İyi ki Arel ve Karan Legolarını kaldırmayı unutup yattı değil mi arkadaşlar? Bu sayede biz de bunlarla oynayabiliyoruz.
Uh-oh.
Kaybederim diye bana fazla vermek istemiyor Arel. Ben çok üzülüyorum o zaman.
Uh-oh.
Ama sen de hep kaybediyorsun Niloya. O değil, bir de kaybettiğin yeri bulamıyorsun da unutuyorsun. Ne yapsın çocuk, haklı. Ya isteyerek yapmıyorum ki. Oynarken bir anda saçılıyor etrafa. Bak ama şimdi çok güzel şeyler yapıyorum. Bakın ne kadar güzel olacak şimdi. Evet, gerçekten çok güzel bir şey yapmışsın. Merakla bekliyorum Lego'nun sonunu neler olacak. Peki sen ne yapıyorsun? Ben böyle bir ev yaptım. Peki sen ne yapıyorsun tavşan? Ben bir kule yapıyorum ama henüz bitmedi. Kenarlarına merdivenler falan koyacağım. Sen ne yaptın peki Kukuli? Ben de çok güzel bir tahterevalli yaptım. Ama daha devam edeceğim. Bir park yapacağım. En sonunda kocaman bir park olacak. Çok eğlenceli arkadaşlar. Şunu takmam lazım. Yardım eder misiniz? Şöyle takabilsem bir. Ay ters tuttum galiba. Neyse dur şimdi yapacağım. Eyvah galiba annesi geliyor.
Uh-oh.
Şimdi inşallah bize kızmaz saat geç oldu diye. Aa, bu ışık hala niye açık ya? <gasps> Ne yapıyorsunuz çocuklar siz burada? Saat kaç oldu? Bunlar neden hala ortalıkta Niloya?
Uh-oh.
Anne, Arel ve Karan oyuncakları toplamayı unuttular. Biz de birazcık oynamak istedik. Ama siz zaten saatlerdir birlikte oynuyordunuz Niloya. Artık uyumamız lazım. Yani biraz daha lütfen. Evet, biraz daha oynayalım. Çok güzel şeyler yapıyoruz. Bak ne güzel ev yaptı. Kule yapıyor tavşan. Ya evet, çok güzel şeyler yapmışsınız ama bu ne kadar güzel olmuş böyle. Çok güzel şeyler yapmışsınız ama saat çok geç oldu çocuklar. Bu kadar saat Lego yapılır mı? Hasta olacaksınız uykusuz kalırsanız.
Uh-oh.
Ya tamam birazcık daha anne lütfen. Hayır Niloya. Hemen buraları toplayın sonra doğru yatağa. Yarın yine oynarsınız. Bu kadar uzun süre oyun oynayamayız. Gözlerimiz acır. Üstelik saat çok geç oldu. Bu saatte herkes uyur. Hadi bakalım toplayın bunları sonra yatmaya gideceğiz, tamam mı? Üf ya tamam toplayacağız birazdan. Şimdi Niloya ben gidiyorum, geldiğim zaman bunların hepsi toplanmış olsun.
Üf, tamam tamam işte, kızma, toplayacağız işte. Hadi bakalım başlayın toplamaya. Anlamıyorum yani. Lego oynuyoruz diye niye hastalanacağız ki biz? Bence de çok saçma. Evet Kukuli, bence de saçma. Bence bir şey olmaz. Gelmeden birazcık daha oynayabiliriz.
Uh-oh.
Evet Niloya, bu sefer sen haklısın galiba. Biraz daha oynayabiliriz. Hadi devam edelim oynamaya. Aklım da karıştı ya. Hangisinden ne yapacaktım ben? Of, Kukuli park yapacaktın ya, unuttun mu? Aa, doğru, evet. Tahterevalli yapmıştık. Sıra salıncakta. Nerede bu salıncağın parçası? Aa, buldum galiba, işte burada. Evet. Salıncağın parçasını da bulduk. Şimdi diğer parçalarını bulalım. Nerede? Nerede? Ya çocuklar, galiba benim birazcık başım ağrıyor gibi.
Uh-oh.
Aa, bana da bir şey oluyor gibi ya. Gözlerim acıyor benim de. Ya arkadaşlar saçmalamayın. Hastalanırsınız dedi diye hastalanacak halimiz yok. Lego oynayan kaç kişi hastalanır ki? Ama öyle deme Kukuli, biz çok uzun zamandır oynuyoruz. Belki o yüzden hastalanırız. Ya evet, ben kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Başım çok ağrıyor benim.
Uh-oh.
Niloya sen bir garip gözüküyorsun. Sanki etrafında legolar var gibi. Asıl sen kendine bak. Sen de aynı öyle gözüküyorsun.
Uh-oh.
Nasıl yani? Neyin var ki? Her tarafınıza Lego yapışmış. Asıl senin her tarafına Lego yapışmış Kukuli. Of, galiba hepimiz aynıyız çocuklar. Şu halimize bakın. Galiba haklıydı. Biz çok fazla oyun oynadığımız için hastalandık galiba. Peki şimdi ne olacak?
Uh-oh.
Ya gerçekten ne olacak şimdi? Hep böyle mi kalacağız? Ama siz çok çirkin gözüküyorsunuz. Sen kendine bak asıl be. Sen de aynı bizim gibi gözüküyorsun. Peki biz bunlardan nasıl kurtulacağız? Anne, anne, gel bir hemen.
Help me!
Bu yaramazlar hala toplamamışlar mı? Ay, çocuklar ne oldu size? Anne, sen haklıydın. Her tarafımız şu an Lego oldu. Haklısın sen, biz hasta olduk galiba.
Uh-oh.
Sana ne oldu Niloya? Ben size yatın dedim, şu halinize bakın. Ne olacak şimdi? Anne kurtar bizi lütfen. Böyle kalmak istemiyorum ben.
Dur dur tamam, kurtaracağım şimdi. Bekleyin siz burada. Ben hemen ilk yardım çantamızı alıp geliyorum, tamam mı? Böyle bir komik olmuşsunuz ama. Neyse dur, çözeceğiz şimdi. Bekleyin beni burada, geliyorum. İşte geldim. Şimdi size bir şeyler yapacağız artık da. Böyle pek bir tuhaf olmuşsunuz çocuklar siz ya. Size oynamayın dedim ama yatın uyuyun dedim. Dinlemediniz beni. Ya anne özür dilerim. Bir daha senin sözünden çıkmayacağım. Sen çok haklıydın. Bence de çıkmasan iyi edersin Niloya. Şu haline bak. Dur bakalım seni yatıralım bir. Gel bakalım, önce senden başlayalım Niloya. Hii, Tospik de sizin gibi olmuş. Şu halinize bakın ya.
Uh-oh.
Dur şimdi çözeceğiz inşallah. Bekle bakalım. Şundan başlayalım. Çıkıyor mu? Ah, çıkıyor çocuklar. Bekleyin şimdi. Evet. Bunu da çıkar. Of. Şuna bak. Bunu da çıktı. Bunu da çıkartalım. Evet. Tamam Niloya. Sen düzeldin. Sırada Tospik var. Gel bakalım Tospikçik. Seni de düzeltelim. Hadi. Oo. Dur bakalım. Da yapışmış bunlar böyle. Ah çocuklar, dinlemiyorsunuz benim sözümü, gördün mü? Ah. Sırada Kukuli var. Gel bakalım Kukuli. Yat sen de böyle. Hoppa. Evet işte oldu. Şimdi senle devam edelim. Ay acıdı biraz. Yapacak bir şey yok.
Uh-oh.
Dişinizi sıkın artık. Şuna bak, her tarafınız. Evet. Her tarafınız mahvolmuş çocuklar. Benim sözümü dinlemiyorsunuz, böyle oluyor. Evet, bu da çıktı galiba. Şunu da aldık mı? İşte tamamdır. Sırada Sonic olsun. Gel bakalım Sonic. Sen geç bakalım bu tarafa. Şimdi seni alalım. Oo, her tarafında çıkmış bir de Legolar. Kay bakalım Niloya birazcık. Nerede makasımız? Burada.
Başka bir yerinde var mı Sonic? Kolumda da var. Bakalım kolumdakini de alalım. İşte oldu. Evet, eskisi gibi oldun tekrar. Gel bakalım. Ah, şu tavşancığın haline bakın. Ya beni de kurtar lütfen. Gel bakalım, sen de böyle yat. Seni de bu legolardan kurtaralım. Bir daha da benim sözümden çıkmayın. Bu saate kadar Lego oynarsanız böyle olur. İyi ki daha kötü hastalanmadınız. Evet, işte oldu. Aa, çok acıdı. Ay yanağım. Tavşancık sık dişini birazcık. Az kaldı. Evet. Başka var mı? Kolumda da var. Onu da alalım. Ay, çok yapışmış. Galiba hepinizinki oldu. Toparlandınız mı çocuklar birazcık? Evet, daha iyiyiz. Teşekkür ederiz. Bir daha sözümden çıkmak yok. Şimdi güzelce uykuya gidiyorsunuz ama gitmeden önce hemen bu legoları toplayın. Anlaştık mı Niloya? Tamam anne, kutuyu alıp hemen geliyorum. İşte getirdim kutuyu. Hadi Kukuli yardım et de koyalım. Tamam, hemen topluyorum. Hadi çocuklar, Sonic sen de. Tamam anne, topluyoruz hemen. İşte oldu. Tamam, siz buraları toplarken ben de tekrar çantamızı kaldırayım. Umarım uzunca bir süre ihtiyacımız olmaz çocuklar. Hadi bakalım, siz buraları toplayın. Sonra da yatağa. Anlaştık mı? Tamam anne. O halde herkese iyi geceler arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Lütfen bize destek olun. İyi geceler, hoşça kalın.